Starting Box, at yarışlarını hobi olarak görmektedir ve takipçilerine at yarışı bahislerinde kazandırmak gibi bir iddiası yoktur. Acıkıyorlar, susuyorlar, üşüyorlar, fakat söyleyemiyorlar. Sokak hayvanlarını unutmayalım. Onlardan bir tas su, bir kap yemek, bir yudum sevgiyi esirgemeyelim. Teşekkürler. Herkese merhaba. 18 Şubat 2025 Salı, Adana at yarışı tahminlerimizi paylaştığımız videomuzda sizlerle birlikteyiz. Tahminlerimiz sadece altılı ganyan oyununa dahil koşulara aittir. Üçüncü koşu, farklı biniciler ile farklı performanslar sergileyen İngiliz atlarının uzun mesafede mücadele edecekleri koşuda 4 numaralı Şerdil, 3 numaralı Mösyö Göksu ve 1 numaralı El Lord benim kazanmaya daha yakın olduğunu düşündüğüm safkanlar. Dördüncü koşu, kısa mesafelerde start aldığı son yarışlarında grup için hayli iyi görünen performanslar gerçekleştiren formda 1 numaralı Rockstar'ın bu kez kazanmasını bekliyor ve tek bırakıyorum. Beşinci koşu, kısa mesafelerde pist ve mesafe ayrımı yapmadan sergilediği başarılı performansı 8 numaralı Victory Matra'yı koşunun favorisi yapıyor. Adana kumunda istikrarlı koşan formda 6 numaralı Northern Nurdetta favorinin hata yapması halinde devreye girebilir. 6. koşu, uzun aradan sonra kum pistte start aldığı son yarışını iyi bir derece ile kolay kazanırken hayli formda görünen iki ekürü destekli 4 numaralı Galibe ile son yarışında kendine güvenenleri yanıltmış olsa da iyi durumdaki 1 numaralı Froster arasındaki mücadelenin kazananı belirleyeceği kanaatindeyim. 7. koşu, bir türlü kazanmayı beceremiyor olsa da pist ve mesafe ayrımı yapmadan istikrarlı koşan 4 numaralı Araslı Torunu benim bu koşudaki favorim. Aynı mesafede start aldığı yarışındaki performansı grup için yeterli görünen 2 numaralı Cumalı Kızık ile ağır kilosuna rağmen son yarışları başarılı 1 numaralı Egeli Efe'de meydandan çıkma mücadelesine katılabilirler. 8. koşu, son yarışı başarısız gibi görünse de bitiriş derecesi iyi olan formda 5 numaralı Banu Çiçeğim ilk şansı verdiğim safkan. Bir süre ara vermiş olmasına rağmen çalışmalarında formda olduğu izlenimini veren 10 numaralı Aysarısı ile süratli stilinin avantajını lehine çevirmeye çalışacak olan 13 numaralı İlter Soylu diğer şanslı olduğunu düşündüğüm isimler. Altılı Ganyan Şablonu. 1. ayak 4, 3, 1. 2. ayak 1. 3. ayak 8, 6. 4. ayak 4, 1. 5. ayak 4, 2, 1. 6. ayak 5, 10, 13 şeklinde. Tahminlerimizi www.startingbox.com.tr adresindeki internet sitemizden de paylaşmaktayız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, herkese bol şanslar diliyoruz.